Geçtiğimiz günlerde bir tahammülsüzlüğün, İstanbul'a yakışmayan bir şiddetin ortasında kaldım. Ben davet edildiğim bir açılışa gittim. Kutuplaştırmanın, nezaketsizliğin, söz hakkına saygısızlığın tarihe geçecek bir formuyla karşılaştım. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü geçmiş olsun dilekleriyle desteklerini beyan eden tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederek hadiseyi kapattım. Sayın Başkan gerçeklerin söylenmesinden çok incinmiş. Sözleriyle meseleyi kapatmama maalesef müsaade etmedi. Açılış öncesi paylaşımlarına baktım. İllüzyonunu bozmuş olduğumu gördüm. İşin yüzde yedisinin bir kısmını yaparak işin yüzde yüzünü yaptıklarını kabul ettirmek istiyorlardı. Söylenen gerçeği bu yüzden hazmedemediler. Kendisinin üç buçuk yıllık dönemiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçmiş yirmi beş senesini kıyasladığımı iddia etmiş. Hayır, öyle değil. Sayın Başkan demokrasi anlayışını özetlemiş. Hoşuna gitmeyen her söze ve herkese ya vız gelir tırıs gider diyor ya da yok sayın diyor. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bahsi geçen son toplantıda Sayın Nurettin Sözen'e atıf yapması siyaseten çok dramatik. Bir İSKİ yatırımının bahis konusu olduğu tartışmada Nurettin Sözen ve Ergun Göknel döneminin referans olarak gösterilmesi mevcut yönetimin Nurettin Sözen ve Ergun Göknel döneminin bir devamı olduğunun da ilanıdır. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu dönemini Nurettin Sözen dönemiyle kıyaslayabiliriz. Böyle giderse dönemin sonunda İstanbul Nurettin Sözen dönemini dahi mumla arayacak hale gelebilir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Tuzla'ya vaat ettiği, söz verdiği işleri yapmaya, kendisinden önce başlamış yeni dönemde ilgi göstermediği işleri bitirmeye bir kez daha davet ediyorum. Gerektiğinde yine konuşurum ama gerekmemesini tercih ederim.